Selam canlar, nasılsınız bakalım? Evet, gayet iyi görüyorum sizi. Bayramı da geride bıraktık ama uzaktan eğitime ve yine derslere devam ediyoruz. Ta ki 19 Haziran'a okul kapanana kadar henüz gelişmeler çünkü bu yönde ilerliyor. Okul açılmayacağını biliyoruz. Eylül'de açılacak deniliyor ve başka bir eğitim planı ortaya çıkmadığı sürece biz 19 Haziran tarihine kadar uzaktan eğitime devam edeceğiz. En son Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba diye size bir kodlama yapmıştık. Şimdi bugün yine neye bakıyoruz? Hangi kitabımız bu? Bana da kitabımız sayfa 168 ile devam ediyoruz canlar. Herkes 168'i açıyor ve örnektekilerin birkaçını ben yapacağım. Geri kalanları size bırakacağım. Yalnız ilk olarak şurayı bir kez daha hatırlayalım. Merdivenden yukarı doğru çıkarken 10'a bölüyorduk. Aşağıya doğru inerken de 10 ile çarpıyorduk. Her basamak için, her kat için. Bu bizim parolamız olacak ve nasıl kodlamamız gerektiğini, yukarıdan aşağıya nasıl ezberlememiz gerektiği için de kodu da yazmış bulunuyoruz. Önünüze siz de böyle bir kağıda yazıp sürekli olarak önünüzde ne yapabilirsiniz? Bulundurabilirsiniz canlar. Bunun üzerinden ilerlemeniz kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi sayfa 168 bana da kitabımızı açtık. Buradaki alıştırmalar 6. alıştırmada kalmıştık çünkü buradaki alıştırmalarla devam edelim. 8 metreyi santimetreye çevirmemizi istiyor. Hemen şöyle aldım. Şurası 8 metre. Bakın ilkini şu şekilde yapacağım. Metre kısmına 8 metre diye yazdım. Nereye gideceğim canlar? Santimetreye gideceğim. Yani şu basamağa gelmek istiyorum. 8 metre burada, santimetre burada. 8 metreden sonra bir basamak aşağıya indim. 80 yapar. 10'la çarptım çünkü aşağı inerken çarpıyorduk. Bir tane daha indim. Ne yapacak? 800 yapacak. O zaman ben buraya ne yazdım? 800 santimetre yazdım. Siz de ben yaparken bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Sıradaki örneğimiz 12 santimetre milimetreye çevirmemizi istiyor. Hemen önüme aldım. 12 santimetre. Bakın milimetre nerede? Bir tane aşağıda. Aşağıya inerken ne yapıyorduk canlar? 10 ile çarpıyorduk. 12'yi 10 ile çarpmak için sağ tarafına ne yaptım? Bir tane 0 koydum. Hop dedim ki ne? 120 milimetre.
4 kilometreyi metreye çeviriyoruz canlar. 4 kilometreyi kilometre kısmına yazdım 4 diye. Nereye gelmemi istiyor benden? Metreye gelmemi istiyor. Kaç basamak ineceğim? 1, 2, 3 basamak ineceğim. Bir tane indim 40. Bir tane daha indim 400. Bir tane daha indim 4000 dedim. Hop buraya aldım 4000 metre diye yazdım. Evet, sayfa 168, bana da geri kalanları sizler yapıyorsunuz. Hemen 169'da biz devam edeceğiz. Haydi devam diyelim bakalım. Ya da 169'a geçmeden önce bir tane de öğretmenim hep çarpmayla yaptınız, aşağıya iniyordu merdiven dediniz diye duyar gibiyim ki demeniz gerekirdi. Bir tane de yukarı çıkan merdivenle yapalım. Şuradaki örneğe bakın canlar. 1000 metreyi kilometreye çevirmemi istiyor. Nerede benim merdivenim? 1000 metre. Bakın metrenin karşısına 1000 diye yazdım. Nereye gitmemi istiyor? Kilometreye, yani yukarı çıkmamı istiyor. Benim kaç basamak yukarı çıkmam lazım? 1, 2, 3. Ben her basamakta yukarı çıkarken ne yapıyordum? 10 ile bölüyordum. 1000'i 10'a böldüm. Sağdan 1 sıfır attım demektir. 100. Bir daha 10'a böldüm. 10 hektometre yapar. Bir daha 10'a böldüm. 1 sıfır daha attım sağdan. 1 kilometre yapar. Yani 1 kilometre 1000 metredir dedik canlar. 1000 metrede 1 kilometreye eşittir. O zaman buraya 1 diye de yazabiliriz. Evet, artık 169'a geçiş yapabiliriz. 169'daki örneklerimize bakarsak dönüşümleri yapalım diye söylemiş bize. Yalnız metre vermiş ve santimetre olarak yazmış. Santimetre olarak istiyor. İlk olarak ne istediğine bakıyoruz. Santimetreyi çevirmeme gerek var mı? Gerek yok. Zaten santimetre olarak verilmiş. O zaman ben 3 metre kaç santimetre eder? İlk önce onu dönüştürmem gerekiyor. 3 metre, evet hepinizden duyar gibiyim. 300 santimetre eder öğretmenim. Çünkü 1 metre 100 santimetre ise 3 metre de 300 santimetredir. 28 santimetre de yanında var. Ne etti canlar? 328 santimetre diye yazdım. 4 kilometre 4 metreyi neye çevirmemi istiyor? Metreye. Hepsi metre olacak diyor. Bu metre zaten, buna dokunmama gerek yok. O zaman ben 4 kilometre kaç metre eder diye bakıyorum. Hemen elime merdivenimi aldım. 4'ü kilometrenin karşısına yazdım. Bu basamaktayım. Nereye gelmemi istiyor? Buraya gelmemi istiyor. Kaç basamak aşağı ineceğim? 1, 2, 3 basamak. Bu ne demek? 3 tane sağına 0 koy. Yani 3 kere 10'la çarp. 4'ün 3 tane sağına 0 koyarsam ne yapar canlar? 4000 metre yapar. 4 metre de burada vardı. Ne etti? 4004 metre etti. Şimdi tekrardan santimetre, milimetre. Yine milimetreye dokunmuyorum. Sonunda ekleme yapacağım çünkü. Aldım önüme yine merdivenimi. 20 santimetre yazıyordu. Bakın. Üçüncü örneğimizde 20 santimetreyi neye çevireceğiz? Milimetreye. 20 santimetre burada, milimetre kaç eder diye soruyor. 20 santimetreden milimetreye çevirmek için bir basamak aşağı ineceğim. Aşağı inerken her basamak için 10 ile çarpıyorduk. 20 sağına bir sıfır koydum. 10 ile çarpmış oldum. 200 ne etti canlar? Milimetre etti. Hemen soruma döndüm. 200 milimetre, 15 milimetre de burada var. Etti mi bize 215 milimetre? Evet. 5 metre 10 santimetreyi santimetreye çevirmemizi istiyor. Santimetre yine verilmiş. Bir daha santimetreye çevirmeye gerek yok. O zaman 5 metre kaç santimetre eder? Hemen bakalım. 5 santimetre burada canlar. Kaç ne eder diyor? 5 metre pardon. Hemen silelim. 5 metre diyor. 5 metre burada kaç santimetre eder diyor. Kaç basamak inmiş oluyorum? 1, 2. O zaman 2 defa sağına 0 koyacağım. Çünkü her basamak için 10 ile çarpmanın kısa yolu sağına 0 koymaktı. Yukarı çıkarken de sağından 0 atacağız. Silmiş olacağız. O zaman 500 santimetre edecektir. 5 metre 500 santimetre, 10 santimetre de burada var. Bize ne yapar? 510 santimetre eder. Yine kilometreyi metreye çeviriyoruz. Çünkü bu metre, 30 metreye dokunmuyorum. Kilometre kaç? 18. 18 kilometre kaç metre eder diye soruyor. Bu ne demek? Aşağı iniyorum. Aşağı inerken sağına 0 ekliyordum. 10 ile çarpıyordum her basamak için. 1, 2, 3 metreye kadardı çünkü bakın. Şurası metreye kadar. O zaman 3 tane sağına 0 ekliyorum. 18 kilometre, 18, 1, 2, 3. Yani 18.000 metre yapar canlar. 30 da burada var. 18.030 metre yapacaktır. Siz de geri kalan şu etkinlikler artık size ait. 5 tane örnek gösterdikten sonra aynı sistemle yolla takip edebilirsiniz. Artık sıradaki 8. etkinliğe de geçelim.
Şu tabloyu bilmezsek ve yukarı çıkarken 10 ile bölünmesi gerektiğini, aşağı inerken de her basamak için 10 ile çarpılması gerektiğini, 10 ile kısa yoldan çarpma işlemi sağına 0 eklemek demek, 10 ile kısa yoldan bölme işlemi ise birer 0 silmek demek her basamak için olduğunu bilmezsek, buna çalışmazsak, pratik yapmazsak çevirmeleri yapamayız canlar. Evet, alttaki 8. etkinliğe devam ediyoruz. Önümde yine her zamanki gibi tablom. Öğrenene kadar, ezberleyene kadar bunlarla meşgul olmak zorundayım. Siz de benim gibi kurşun kalemle yazarak basamak basamak çevirerek aynı şekilde bu sayfa 168 ve 169'u bana da tamamlamanız gerekiyor. Şimdi devam edelim bakalım. Bu sefer de çıkarma işlemleri var. Görüyorsunuz ki yukarıda toplama işareti olmamıştı ama biz onun toplama olduğunu biliyorduk zaten. Bakın ekleneceğini biliyoruz ama burada ne var? Çıkarma işlemi var arada. Demek ki çıkarmamızı istiyor. Yine aynı sistem. Bakın canlar, metre var, santimetre cinsinden istiyor. Santimetreye yine dokunmuyorum. O zaman benim ilk yapacağım iş metreyi santimetreye çevirmek. Yani 40 metre kaç santimetre yapar? Hadi bakalım, tablomuzu aldık. 40 metre yerine 40'ı yazdım metreye. Kaç santimetre yapar diye soruyor. Aşağıya ineceğim. Her basamak için sağına 40 iken bir sıfır ekledim. 400 desimetre etti. Hemen 400 desimetreydi. Yanına bir sıfır daha ekledim. Ne oldu? 4000 santimetre yaptı. Şimdi 4000 santimetre burası. Buranın üstüne 4000 diye yazdım. 126 santimetreyi çıkar diyor bize ve o şekilde yaz diyor karşılığına. O zaman 4000'den 126'yı çıkartıyoruz canlar. Cevabımız 3874 olacak canlar. 3874 santimetre diye yazdık. İkinci örneğimizle devam edelim o zaman. İkinci örneğimizde de diyor ki 28 metre çıkartalım içinden 1870 santimetreyi diyor ve kaç santimetre ise onu o şekilde yazalım diyor. Biz olmayan kim var? Metreden santimetre istediği için önce metreyi santimetreye çeviriyorum. Artık bildiğim için 1 metre 100 santimetre, 28 santimetrede 2800 santimetre yapacaktır. 2800'den 1870 santimetreyi çıkar ve santimetre cinsinden yaz diyor. Zaten santimetreden santimetre çıkarsa ne kalacak geriye? Yine santimetre kalacak. Armuttan armut çıkarmak gibi canlar. Armut cinsinden istiyorsa armuta çevireceğiz o zaman hepsini ki birbirinden çıkartabilelim.
Çıkarma işlemimizin sonucu da ne olacak? 930 santimetre olacak. Evet, üçüncü örneğimizle devam ediyoruz. 36 santimetre, bu milimetre, burası da milimetre. Bakın, santimetreyi neye çevirmemiz isteniyor? Milimetreye. Hemen Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, amanın merhaba merhaba kısmına gelelim. Ne diyordu bize? Santimetreyi milimetreye çevir. Santimetrenin kısmına 36 santimetre yazdım. Neye çevirmemi istiyor? Milimetreye. Milimetre nerede? Bir basamak altında. Hemen sağına bir tane sıfır koydum. 360 milimetre dedim. Hop, bunun üstüne 360 diye yazdım. 360 milimetreden artık bu milimetre çünkü 20 milimetre çıkarsa geriye kaç milimetre kalacaktır canlar? Elbette ki de 340 milimetre kalacaktır dedik. Evet, diğer örnekle de yine devam edelim. 20 santimetreyi yine milimetreye çevirmemizi istiyor. Hemen 20 santimetreyi buraya yazdım. Milimetre bir tek aşağıda olduğu için bir kez sağına 0 koymam. Yani 10'la çarpmış olacağım. 200 ne yapar? Milimetre yapar. 20 idi. Bakın sağ tarafına bir 0 koymuş oldum. 200 milimetre. Buradaki örneğimin üstüne yazdım. 200 milimetre. Şimdi 185'i çıkartacağım içinden. 185 milimetreyi 200'den çıkart diyor. Cevabı da buraya yazacağız. Kaç milimetre kaldı geriye? 15 milimetre kalmış oldu canlar. Çıkarma işlemimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, 5 kilometre, kilometreyi metreye çeviriyoruz. Hop, tablomuz geldi. 5 burada. Nereye çevirmemizi istiyor? Metreye. Kaç basamak aşağı ineceğim? Bir basamak indim. Sağına bir tane 0 koydum. Bir daha indim. 500 dekametre yaptı. Bir daha indim. 500 iken 5000 metre oldu. Yani 5 kilometre, 50 hektometre, 500 dekametre, 5000 de metreye eşittir diyebilirim. Bu şekilde de yazabilirim. Ama bana sadece 5 kilometre kaç metreymiş? 5000 metreymiş. Hemen örneğimin bana verilen etkinliğin üstüne 5000 metre diye yazdım. Şimdi 5000 metreden kaçı çıkarmamı istiyor bizden? 186'yı çıkarmamızı istiyor.
Sonuç olarak kaç metreye ulaşmış olacağız? Tabii ki de çıkarmayı yaptığınızda 4814 metre diyeceğiz canlar. Hadi bakalım bunu da yapalım. Hatta şurayı tamamlayalım. Bu kısımdan bir tane yapalım. Şunu da yapalım. Şu kısımdan bir tane yapalım. Çünkü buralar artık toplama daha kolay olacaktır sizin için. 50 metreyi kaça çevirmemizi istiyor? Santimetreye. Hop, hemen tablomu aldım. 50'yi metreyi buraya yazdım. Bakın birazcık daha büyük yazayım ki ne rahat görebilirsiniz. 50 metreyi neye çevirmemizi istiyordu? Santimetreye. Santimetreye inene kadar 1, 2 basamak var. 2 tane sıfır koymam gerekiyor. 50'yi buraya da yazdım. Yanına 2 sıfır ekledim. Ne etti? 5000 santimetre. Üstüne yazdım. 5000 santimetre. Şimdi 5000 santimetreden 375 santimetreyi çıkar ve santimetre olarak yaz diyor bize. Hadi hep beraber çıkaralım. Cevabımız kaç olacaktır canlar? 4625 santimetre. Evet, şu ikisi de artık size kalabilir. Hadi iki tane de buradan örnek yapalım. Diğerlerini de hep beraber etkinliklerimizi tamamlamış olalım sizinle. 87 metre yine aynı şekilde santimetreye çevirmemi istiyor. Hop, tabelamı aldım, tablomu. 87 burada nereye çevirmemi istiyordu? Santimetreye. Aşağı iniyorum. 87'nin yanına bir sıfır koydum. 870 desimetre etti. 870'in yanına bir sıfır daha koydum. 8700 ne etti? Santimetre etti. Üstüne yazdım. 8700 santimetre. 255 santimetre daha toplarsam 8955 santimetre diye yazacağım canlar. Evet, ikinciyi de yapalım. Kilometreyi metreye çevirmemizi istiyor bu sefer burada. Ne yaptık? Kaç kilometreydi? 8 kilometre. Hemen tablomu aldım. 8 kilometreyi buraya yazdım. Metreye çevirmemi istiyordu. Bakın burada metre. Çünkü bu metre, buna dokunmuyorduk yine. 8 kilometre kaç metre eder? Kaç basamak ineceğim? 1, 2, 3 basamak. O zaman 8'in yanına 1, 2, 3 tane 0 ekledim. 8000 metre dedim. Hemen üstüne yazdım. 8000 metre yapar. Bunun çevirmesi artık. 8120 metre de burada var. Üstüne ekleyelim. 8120 metre yapar. Evet, diğerleri de size canlar artık. Bundan sonrası benim yapacaklarım bu kadar göstermiş olduk.
Bu şekilde. Diğer arka kısmı da 170'i de yapıyoruz. 171'de bırakıyoruz. O problemleri de sonrasında problemlere geçtiğimiz zaman çözeceğiz. Evet, 168, 169 ve 170 sizindir. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.